Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde ideal gaz denkleminden bahsedeceğiz. İdeal gaz denkleminden bahsetmeden önce ideal gaz nedir? Bundan bu konuda bilgi vermek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, gaz yasalarına uyma, uyan gazlara ideal gaz denir demiş burada tanımda. Peki gaz yasaları neydi? İşte Boyle-Mariotte, Gay-Lussac, Charles gaz yasalarına uyan gazlara. Peki gazlar bu gaz yasalarına nasıl uyar? Şöyle bir cümle veriyor. Gazlar yüksek sıcaklık ve düşük basınçta ideal hale yaklaşırlar. Bakın, yüksek sıcaklık ve düşük basınçta ideal hale yaklaşırlar. Peki ideal hal dediği nedir? İdeal hal dediği gaz moleküllerinin birbirleriyle etkileşmediğinin varsayıldığı haldir. İdeal hal, gaz molekülleri arasında London kuvvetlerinin sıfır sayıldığı haldir. Normalde hiçbir gaz ideal değildir. Ancak çok yüksek sıcaklık ve düşük basınçta laboratuvar ortamında gazları ideal hale yaklaştırabilirsiniz. Bundan önceki derslerimizde gaz yasalarından bahsetmiştik. Gaz yasalarından bahsederken de gazlarla ilgili bizim dört tane parametremiz vardı. Neydi bunlar arkadaşlarım? Basınç parametresi, hacim parametresi, sıcaklık parametresi ve mol parametresi. Gaz molekülü, gaz yasalarını yaparken, gaz yasalarını açıklarken bunlardan hep birilerini sabit bırakıp birileri arasındaki ilişkiye bakmıştık. Burada ise hiçbirini, hiçbirini sabit bırakmıyoruz. Hiçbirini sabit bırakmazsak acaba denklemimiz nasıl olur diye bir ifade çıkıyor. Burada şöyle bir denklem ortaya çıkıyor arkadaşlarım. P V eşittir N R T. Yalnız burada bu formülü yazabilmemiz için tekrar söylüyorum. Gazların ideal davranışta olduğunu varsayıyoruz. Peki P V eşittir N R T. Şimdi bu formülü biraz irdeleyelim isterseniz. P V eşittir N R T. Değerli arkadaşlarım, burada P neydi? Basınç. Bakın şuraya yazalım. Birimi neydi? Atmosfer. V neydi? Hacim. Birimi neydi? Litre. N neydi? Mol.
Efendim T neydi? Sıcaklık birimi ise Kelvin. Bazı kaynaklarda şöyle sorular gelebilir. Şuradaki R değerine biz sabit sayı diyoruz arkadaşlarım. R değerine sabit sayı diyoruz. Bize şöyle soru sorabilir. R'nin birimi nedir? Bakın böyle bir soru gelebilir. O zaman biz şöyle yapıyoruz. Efendim R'yi sağ yalnız bırakalım şimdi. R'yi yalnız bırakalım. P çarpı V bölü N çarpı T. Şimdi biz burada bu verilen e, parametrelerin birimlerini yazalım. Atmosfer çarpı litre bölü mol çarpı Kelvin. Dikkat ettiyseniz burada bize ne çıktı arkadaşlarım? R değerinin e, birimi çıktı. Bilim adamları hesaplamışlar. R değeri R değeri işte basıncı bir alırsanız e, efendim molü de e, bir alırsanız bir, bir mol gazın bir atmosfer basınçta yaptığı e, bir, bir mol gazın bir atmosfer basınçta yaptığı e, R değerini soracak olurlarsa burada A T M'yi bir alırsak bakın e, normal şartlar altında bir mol gaz kaç litre hacim kaplardı? bir mol gaz yirmi iki nokta dört litre hacim kaplardı. O zaman R değerini şöyle hesaplayabiliriz. yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç. Sıcaklığımıza sıfır santigrat alıyorduk. Bunun değerini de hesaplamışlar arkadaşlarım. sıfır virgül sıfır seksen iki çıkıyor. Bu rakamı, bu rakamı unutmayacağız. Sürekli çünkü gazlarla ilgili hesaplamalarımızda bize lazım olacak. sıfır nokta sıfır seksen iki bakın. Litre atmosfer bölü mol derece Kelvin. Bu birimi de unutmayalım. Litre atmosfer bölü mol derece Kelvin. Peki arkadaşlar. Bununla ilgili şimdi bazı sorular var. Sorulara bir bakalım. Ee, mesela bir örnek soru çözelim isterseniz önce. Şimdi diyor ki normal şartlar altında hemen şuraya normal şartı bir yazalım. sıfır santigrat bakın ve e, bir A T M. Normal şartlar dediği bu değil mi? Peki sıfır santigratı ben e, Kelvin'e çevireceğim. iki yüz yetmiş üç derece Kelvin. Bunu da unutmayalım. Santigratla biz işlem yapmıyoruz. Aman arkadaşlar, bunu unutmayalım. Peki bakın hemen çevirmiş. sıfır santigratı Kelvin'e çevirmiş. Peki başlangıçta basınç bir atmosfermiş. Sonra diyor ki bize iki mol gaz al. E, hacmi kaç litredir diyor. Karbondioksit gazının. iki mol karbondioksit gazının. Hemen bakın R değerimiz belli zaten. Basıncımız vermiş bir atmosfer. Sıcaklık belli. P V eşittir N R T formülünü yazdık. Verilen değerleri yerine koyduğumuz zaman hacmimiz kırk dört nokta sekiz litre olarak çıkar. kırk dört nokta sekiz. Bunun pratik yolu şu. Diyelim bu bir e, A Y T sorusu olsun. Pratik yolu şu. E, basınç mol sayısı iki olduğuna göre arkadaşlarım mol sayısı ile basınç doğru orantılı. Bakın şöyle bir grafiğimiz var. Burası efendim basınç. Burası mol diyelim. Mol sayısı ile basınç doğru orantılı. Mol sayısı iki olduğuna göre basınç da bunun iki katı olacak. yirmi iki nokta dördün iki katı kırk dört nokta sekiz. Bunu hemen pratik bir yolla çözebilmeliyiz. Peki bir başka örnek soru var burada. Siz örnekleri çözün arkadaşlarım. Ve yine e, A B yayınları e, kavram özetli soru bankalarının linkini ben videomuzun altında vereceğim. Oradan e, bu P D F formatını indirip örnek soruları çözerseniz sizin için e, uygun olur. E, daha rahat çalışırsınız. Peki arkadaşlar, bakın şurada bir sorumuz var. Diyor ki yukarıda serbest pistonlu bir kapta helyum gazı bulunmaktadır. Bu gaz üzerine eşit kütlede. He, şimdi arkadaşlarım helyumun molekül ağırlığını vermiş mi? Bakın dört. Hidrojeninkini vermiş mi? bir. Yalnız burada hidrojen gazı dediğine göre biz ne yapacağız? Hidrojen gazı alacağız. Bunu iki almayı unutmayalım. iki gram bölü mol. Bu çok önemli arkadaşlarım. Bakın. Hidrojen gazı şurada gaz dediği için. Peki ilave ederek sıcaklığı yarıya düşürürsek piston hangi noktada durur? Şimdi burada verilenleri şöyle bir kenara yazalım isterseniz. Helyumu efendim dört gram diyelim. dört gram aldığımızı düşünelim. Kaç mol eder arkadaşlarım bu? bir mol.
Şimdi demiş ki hidrojen gazı eşit kütlede alacak mıyız? Evet, bunu da dört gram alacağımıza göre efendim ne eder bu da? iki mol eder. Dikkat ettiniz mi? iki mol. Yani bir mol helyumun üzerine iki mol hidrojen gazı alıyoruz. Peki basınç başlangıçta neymiş? P bir. Bitişte ne olacak? Basınçlar birbirine eşit. Peki nereden anladım bunu? Çünkü şurada bakın burası nedir arkadaşlarım? Serbest piston. Serbest piston dediği an basınç sabit demektir. Bunu unutmayalım. Serbest piston dediği anda basınç sabit demektir. Bunu unutmayalım. Onun için biz basıncımızı P bir eşittir P iki diyoruz. Peki başlangıçta V birimize bakalım şimdi. V bir kaçmış? Şekilde görülüyor. Hacim iki. Sonra bize neyi soruyor? V ikiyi mi soruyor arkadaşlarım? O zaman V iki nedir diyorum ben. Yazıyorum buraya. Peki başlangıçta T bir neymiş? Şuraya yazalım. T bir ne diyor? Ee, bulunmaktadır. Eşit kütlede hidrojen gazı ilave ederek sıcaklığı yarıya düşürürsek. O zaman biz T bir eşittir iki T iki mi diyeceğiz? Sıcaklığı yarıya düşürmek şu şekilde ifade edilebilir. Ya da siz şöyle diyebilirsiniz. T iki eşittir sıcaklığı yarıya düşürdük. T bir bölü iki. Böyle de yapabilirsiniz. Yani e, kafanız karışıyorsa böyle de yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlarım burada şöyle bir kural işletiyoruz. Bizim başlangıçta P bir V bir eşittir N bir R T bir diyebilir miyiz? Deriz. Bitişte, bitişte bakın P son V son eşittir N son çarpı R, çünkü bu R sabit sayı ve T son. Bu şekilde yazdıktan sonra tut-, tutuyoruz bunu taraf tarafa orantılıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bunun kolay yolu bu. Taraf tarafa orantılıyoruz. Orantıladıktan sonra şöyle bakalım şimdi. Kimler sabit? R sabit. Attık. Bakın taraf tarafa topladık. Başka ne sabitti? Basınç sabit. Basıncı da attık. Şimdi kalanları yazalım arkadaşlar. Kalanları yazalım. V bir bölü V son eşittir N bir bölü N son. Şuraya yazıyorum. N bir çarpı T bir N son çarpı T iki. Peki verilen değerleri yerine yazalım şimdi. V bir başlangıçta neymiş? iki. Peki V son başlangıçta ne, ne, ne diyor? Bilmiyoruz. Soruyor. Eşittir. N bir başlangıçta neydi? bir çarpı T bir başlangıçta neydi arkadaşlarım? Bilmiyoruz. T bir bölü en son ne olacak? üç çarpı, o zaman e, sonuca ne yazıyorum? T, T iki yerine T bir bölü, bakın T iki yerine T bir bölü iki yazıyorum. Peki şimdi burada kim kimi sadeleştirdi? Bakın T'ler gitti. Kaldı V son. Burada işlemi yaparsam, içler dışlar çarpımını yapar, sonucu çıkarırsam V son eşittir efendim altı bölü iki, o da eşittir üç. Yani piston üç noktasında duruyor arkadaşlar. Şuraya geliyor, duruyor. Son hacim üç olacakmış. Son hacim üç. Yani bu yanlış verilmiş galiba. üç burası. Tamam mı arkadaşlar? Pardon. Ee, pardon pardon. Bu, bu sorunun değil. Burası e, dört, üç, e, son hacim üç olacak. E, bu üç olacak. Şurası üç. Peki arkadaşlar. Bu soru böyle. Peki. Başka bir soru çözelim. Bakın burada bir e, yorum sorusu var. Yorum sorusu. Yukarıdaki çelik kap dediğine göre V nedir? Sabit. İçerisine azot gazı bulunmaktadır. Kabın sıcaklığını iki katına çıkarırsak T bir başlangıçta neymiş? iki T bir olacakmış. T bire başlangıçta iki yüz yetmiş üç dersek T iki, kafanız karışmasın diye yazıyorum, beş yüz kırk altı. Sıcaklığı iki katına çıkarıyoruz.
Ne diyor bize? Gazın son, gazın basıncı nasıl değişir? Sıcaklık iki katına çıkarsa basınç da iki katına çıkar. Çünkü V sabit. Bakın mol sayısı da sabit. Molü değiştirmiyoruz. Mol sayısı da sabit. Neydi? Basınçla sıcaklık doğru orantılıydı. P bir bölü T bir eşittir P iki bölü T iki formülümüzü yazarsak, eğer sıcaklıklarımızı biz iki katına çıkarırsak basınç da iki katına çıkar. Şöyle yazalım. Efendim sıcaklık iki katlarsa basınç da ne yapacak arkadaşlarım? İki katlayacak. İki katına çıkar diyoruz. Peki. Bir başka soru çözelim. Soru dört yirmi altı diyelim. Ee, yine şöyle biraz alan kazanalım. Peki arkadaşlar, yine şimdi bize verilenleri bir yazalım. Normal şartlar altında. O zaman T bir eşittir iki yüz yetmiş üç efendim e, P V eşittir P bir eşittir bir A T M. Normal şartlar altında N bir neymiş? iki mol. Metan gazının sıcaklığı yüz dereceye. He, şimdi bakın nereye geliyoruz? T iki. Kaç olacakmış? üç yüz yetmiş üç. Artık bunları rahatlıkla birbirine çeviriyoruz arkadaşlar. Ee, çıkartır hacmini yarıya düşürürsek. O zaman başlangıçta e, V bir varmış. V son ne olacakmış? V bir diyelim bir, V son bir bölü iki. Yani ben V bir cinsinden yazmayacağım hocam. Şöyle yazacağım derseniz kolay da bu. Hacmini yarıya düşürüyoruz. Gazın son basıncı ne olur? Neydi kuralımız? Hemen iki tane denklem yazıyoruz arkadaşlar. P bir V bir eşittir N bir çarpı R T bir P son V son eşittir N son çarpı R T son. Her iki tarafı birbirine taraf tarafa orantılıyoruz arkadaşlarım bunu. Kolay bu. Orantıladıktan sonra şimdi kalanları yazalım. Burada efendim e, başlangıçta e, mol sayısı iki miymiş? Sıcaklığını yüzde mol sayısı değişmiş mi? Değişmemiş. Atarım o zaman. Ben mol sayısı. R zaten sabit sayı attım. Peki kalanları yazalım şimdi. Başlangıçta P bir.
Çarpı V başlangıçta neymiş arkadaşlarım? Ee, neydi? Zaten neyi soruyor bize? V bir bir bölü P son bize zaten neyi soruyor? Son basıncı soruyor. P son çarpı V son neymiş? bir bölü iki eşittir. T bir başlangıçta neymiş? iki yüz yetmiş üç bölü üç yüz yetmiş üç. Peki bunu yazdıktan sonra içler dışlar çarpımı yapar. Sonucu ortaya çıkarırsak içler dışlar çarpımı yapar. Efendim sonucu ortaya çıkarırsak P son eşittir yaklaşık olarak iki nokta yetmiş üç karşımıza çıkar. Birimi nedir? A T M. Evet. Sonuç bu. Peki arkadaşlar. Bir de sizlerle test sorusu çözelim. Burada örnek sorularımız var. Bunları siz çözebilirsiniz. E, rahatlıkla çözebilirsiniz. Alabilirsiniz kaynaklarımızdan. Peki bir de test sorusu çözelim. Bakın şöyle bir grafik sorusu gelebilir. Grafik sorusu. Bakın burada D diyor. D öz kütle. D eşittir M bölü M A formülünü unutmayalım. D eşittir M bölü M A. Diyor ki başlangıçta bakın şurada şurada gazın basıncı bir. bir A T M. Peki bir X gazının sıfır derecede özgül kütle hacim grafiği yukarıdaki gibidir. M noktasında gazın basıncı bir A T M olduğuna göre aşağıda verilenlerden hangisi X gazı ile ilgili değildir? Bakın şurada M bir A T M basınç. Peki basınç belli mi? Öz kütle belli mi? Peki burada hacim de belli mi? Peki P V eşittir N R T. Ben bu formülü şöyle düzenleyebilir miyim? P V eşittir N yerine M bölü M A bakın çarpı R çarpı T. Peki ben bu formülü yine şöyle düzenleyebilir miyim? P V eşittir M yerine M yerine V çarpı D çarpı e, efendim R T bölü M A.
Bakın bu şekilde de düzenleyebilirim. Öz kütleyi getirdim buraya koydum. Peki e, hacim V diyor bakın. Hacim sabit burada. Hacim V yirmi iki nokta dört belli. D de belli sıfır nokta yetmiş altı. Bakın burada verilmiş. R zaten sabit sayı. Sıcaklık sıfır derece dediğine göre iki yüz yetmiş üç belli. Basınç bir A T M. E, hacim yine yirmi iki nokta dört. Bakın burada belli. O zaman ben şıkları şimdi tek tek elemeye çalışayım. Bir atmosfer basınçta yirmi iki nokta dört litresi yaklaşık on yedi gramdır diyor. Peki bunu şimdi çözmeye çalışalım. Birinci şık doğru mu acaba? Yine e, ben P V eşittir N R T formülünü uygulayayım. P V eşittir N R T formülünü uygulayayım. Burada bir çarpı yirmi iki nokta dört eşittir arkadaşlar. Eşittir. Ee, şimdi burada N yerine M, V çarpı D bölü M A diyeyim. Peki V'si neymiş burada? E, D'si neymiş? sıfır nokta yetmiş altı. Bakın e, verilenleri yazıyorum şimdi. yirmi iki nokta dört e, yirmi iki nokta dört çarpı sıfır virgül yetmiş altı, şu formülü yazıyorum şimdi. Çarpı e, T'si kaçmış burada arkadaşlarım? sıfır santigrat olduğuna göre iki yüz yetmiş üç. Peki R yerine ne yazacağım ben? iki, yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç bölü ne diyorum? M A'sı nedir e, gazımızın? E, burada molekül ağırlığı neydi gazımızın e, molekül ağırlığı bilmiyoruz. Burada zaten bilinmeyen bir molekül ağırlığı kaldı. Bunu da bilmiyoruz. Şimdi denklemin her iki tarafında kalanları gidenleri bir yazalım. Peki yirmi iki nokta dördümüz gitti mi? Gitti. Bakın burada gitti. iki yüz yetmiş üç de burada gitti. Burada orta, o, ortalama molekül ağırlığı, bu işlemi yaparsak arkadaşlar yirmi iki nokta dört ile iki sıfır yetmiş altıyı çarparsak on yedi çıkıyor. on yedi gram bölü mol. O zaman A şıkkı e, doğru. bir molün kütlesi zaten A şıkkı doğruysa B şıkkı zaten doğru. Çünkü burada bir molden bahsediyor. bir atmosfer ve yirmi iki nokta dört litre. Bakın hacim yirmi iki nokta dört, basınç da bir atmosferse zaten bu gaz bir moldür. bir molü on yedi gram. O zaman bir atmosfer basınçta bir litresi yaklaşık sıfır nokta yetmiş altı gramdır. Doğru. Çünkü öz kütle diyor. D'ye bakalım şimdi.
N noktasında basıncı sıfır virgül yetmiş beş. N noktasında burada diyor sıfır virgül yirmi beş pardon. Nereden anladık diye soracak olursanız arkadaşlarım burası bakın dörtte birine düşmüş. bir bölü dört. bir bölü dört düşmüş. O zaman basınç da bir bölü dörde düşer. Öz kütle bir bölü dört azaldıysa basınç da bir bölü dört azalacak. Bakın şurada doğru orantılı. Ee, o zaman bu da doğru. N noktasında yirmi iki nokta dört litresi on yedi gram. Oysa ki N noktasında yirmi iki nokta dört litresi değil seksen dokuz nokta altı litresi on yedi gram. Bakın seksen dokuz nokta altı. O zaman e, bu da doğru. Buna diyoruz ki yanlış, cevap E şıkkı. Değildir diye sorduğuna göre cevap E şıkkı. Peki arkadaşlarım, bununla ilgili örneklerimizi, daha fazla örneklerimizi kaynaklarımızdan alabilir, rahatlıkla çözebilirsiniz. Hep beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi dersler.